Avrupa ve Amerika'nın tam otomatik otoparkları İstanbul'da hayata geçirilmeye hazırlanılıyor. New York, Paris, Londra ve Berlin'de uygulanan ve robot teknolojisiyle çalışan tam otomatik otopark sistemleri sayesinde dar alanlarda daha çok aracın park etmesi sağlanacak. Sürücü tarafından otoparka bırakılan araç sistem tarafından doksan saniye içinde park edilecek. İstenildiğinde aynı süre içinde teslim alınabilecek. Projelerde ilk etapta iki bin araç kapasiteli robot teknolojisiyle çalışan tam otomatik otoparklar devreye girecek. Sürücüler böylece park etme stresinden kurtulacak.